Hazır mısın? Meryl Streep ikinci bölüm olaylar geliyor. Çok sansasyonel ya. Bu videoyu paylaşın, şey yapın, abone olun.
Vallahi gerçekten çok hızlı girdin. Tebrik ediyorum seni. <laughs> Meryl Streep ikinci bölüm. Yardır gelsin.
Hadi bakalım, hazır mısın?
Hazırım.
Devam. İlk bölümü izlemeyenler buraya alalım. doksanların başı itibariyle komedi türünde kendini kanıtlamaya çalışan fakat olumsuz eleştiriler ve motivasyon kırıcı konuşmaların hedefi olan Meryl Streep, ben bu oyunu bozarım dedi ve komedi filmlerinde oynamaya devam etti. Defending Your Life yine bir komedi filmiydi ve fantastik öğeler içeriyordu. Hatta bu filmin yönetmeni Albert Brooks'un Lost in America diye bir filmi de var. Hem yol hem de karavancı filmi türünün nadir örneklerinden, sevenlere önerelim. Devam. Defending Your Life'ın hemen ardından doksan ikide bu kez bir kara komediyle karşımızdaydı. Bu komedi işini yapacağım, kaçarı yok diyordu. Death Becomes Her, Geleceğe Dönüş serimizde anlattığımız yönetmen Robert Zemeckis'in filmiydi. Kariyerinin belki de ikinci pik noktası Forrest Gump'ı yapmasına sadece iki sene vardı. Bu projesinde Meryl Streep ve Bruce Willis bir araya gelmişti. Filmin fantastik özellikleri Streep'e bedensel anlamda geniş bir oyunculuk alanı sağlıyordu. Bu filmdeki karakteri en az derinlikli ve diğer tarafta en fiziksel performans olarak gösteriliyordu. Çekimler özel efektlerin oldukça fazla olması sebebiyle uzun sürdü. Streep'i elli dört yaşında gösterecek şekilde makyaj yapılıyordu. Kolları, bacakları, kafaları ters döndürülüyordu. Tüm bu emeklerin sonucunda film gişede bütçesini üçe katladı ve yüz elli milyon dolar para getirdi. Fakat Streep'in oyunculuğu, daha doğrusu komedi performansı eleştirmenler tarafından yine kötü eleştiriler almıştı. Kendilerine ağır dramlar yaşatan aktrisi bu kılıkta görmek hoşlarına gitmiyordu. Death Becomes Her ağır makyajlarıyla, sahneleriyle, esprileriyle, iki boyutlu karakterleriyle kadın düşmanı bir film olarak gösterildi. Bu olaylar ışığında her oyuncu gibi Streep de kariyerinde bir düşüş yaşıyordu. doksan dörtte House of Spirits ile dram kategorisinde ağır bir romantizmle geri döndü. seksen birdeki Fransız Teğmen'in Kadını filmindeki rol arkadaşı Jeremy Irons'la yine bir çifte oynuyorlardı. Winona Ryder'lı, Antonio Banderas'lı, Glenn Close'lu The House of Spirits gişede pis battı. Bütün bu saydığım oyuncuların performansları da genel anlamda beğenilmedi. Öte yandan aşk, ihtiras, savaş, gözyaşı her şey vardı. Fakat bu denli sert dokunuşlar yıldız oyuncu kadrosu bile filmi gişede kurtaramadı. doksan dörtte River White'da oynuyordu. Bu filmle ilgili de çokça konuşulan bir olay şöyleydi. Yönetmen mesai bitmesine rağmen perişan haldeki Streep'e bir kez daha çekmek istiyorum demiş. Bunun üzerine Streep de Saldan düşüp boğulma tehlikesi geçirmişti. Çünkü dublör kullanmıyordu. O an için daha sonra şöyle konuşacaktı. Gelecekte bir şeyi yapamayacağımı söylersem sanıyorum ki artık bana inanacaksınız. doksan beşte kariyerindeki düşüş dönemi bir Clint Eastwood filmiyle son buldu. The Bridges of Madison County, Meryl Streep'in o döneme kadarki en başarılı filmlerinden biri olarak gösterilmişti. Yine bir roman uyarlamasıydı. Ve iki efsane bir aradaydı. Clint Eastwood hem yönetiyor hem de oynuyordu. Bu filmdeki yarı çıplak ayna sahnesi için dublör kullanmıştı. Bu daha önce de yaptığı bir şeydi. Türkan Şoray yasaları gibi bir şeyleri vardı. Kontratlarında sabit tuttuğu maddelerden biriydi. İyi geçen bir sürecin ardından DiCaprio videomuzda bahsettiğimiz Marvin's Room geldi. DiCaprio'nun annesini oynuyordu. Robert De Niro ile yine aynı filmde yer alıyorlardı. Film genel anlamda iyi yorumlar aldı ve Meryl Streep'e Golden Globe getirdi. Yeri gelmişken şu mevzuyu anlatalım. Her seferinde tekrarlayıp sizi de yormayayım. Golden Globe tarafında büyük rekoru var arkadaşlar. otuz civarı adaylık, bir düzineye yakında Golden Globe'u evine götürmüş. Oscar'lara da sonra geleceğiz. Devam. doksanların sonuna doğru bugün pek bilinmeyen ama döneminde festivallerde boy gösteren televizyon ve sinema filmlerinde yer aldı. Ana akım işlere de devam ediyordu. İlk videoda söylediğim gibi iki yılda bir Oscar'a, Golden Globe'a aday oluyordu. doksan dokuzda bu kez bir müzikli filmle karşımızdaydı. Elm Sokağı Kabusu ve Çığlık serilerinin yaratıcısı Wes Craven yönetmen koltuğundaydı. Harlem'e, siyahi mahallesine giden idealist bir öğretmenin hikayesini anlatıyordu. Aslında bu proje için Madonna ile anlaşmaya varılmış, yönetmenle anlaşamayan Madonna projeyi bırakmış, yerine Meryl Streep'le el sıkışılmıştı. Rolü için temel düzeyde keman çalması gerekiyordu ve tahmin edeceğiniz üzere iki ay boyunca günde beş altı saat çalışarak keman çalmayı öğrendi. Gerçek bir karakter olan efsane müzik öğretmeni Roberta Guaspari'yi canlandırıyordu ve yine aksan yapıyordu. Artık bu konuda bir usta olarak gösteriliyordu. iki binlerin başı itibariyle Nobel ödüllerinde sunuculuk yapıyor. yirmi yıldır uzak kaldığı sahnelere Çehov'un Martı oyunuyla geri dönüyordu. Spielberg'ün yapay zeka filminde Mavi Peri'ye seslendirme yapmıştı. Bir yandan Spike Jonze'un Adaptation filminde oynuyor, dördüncü kez Golden Globe alıyordu. Söylemeden geçmeyelim, bu filmin metni içinde okuduğum en iyi senaryo diyecekti. iki bin üç yılında Al Pacino videomuzda da bahsettiğimiz Angels in America'da oynadı. Evet, projeyi bilmeyenler için gözlerimizi ovuşturuyoruz. Şu an izlediğiniz amca makyaj yapılmış Meryl Streep. Bu projede birden fazla rolde oynamış. Bir tanesi de buymuş. Ses ve aksanın kendisine ait olduğunu söylememe gerek yok herhalde. Alın bu bilgiyle de ne yaparsanız yapın. Televizyon tarafında ses getiren projede Al Pacino ile birlikte tekrar Golden Globe aldı.
Monsieur bak bu dizi de güzeldir ha. Şimdi eskidir ama güzeldir yani.
Charlize Theron vardı değil mi bunda bir de?
Buradan önerelim. Aynen, Charlize Theron da vardı. Şu anda çok sık yapılan bir şey ya bu mini diziler.
Hı hı.
Belki de bu mini dizilerin hani böyle ilklerinden, global olan ilklerinden yani.
Hmm.
Biz iki bin üçte Türkiye'de de böyle şey olmuştuk böyle. Vay işte dizi mizi bilmem ne, Pacino. O zamanların Netflix'i de H B O'ydu. Ya H B O bir şey yapıyorsa iyi iyidir falan böyle.
Abi ama
Sıra dışıdır, çizgi dışıdır.
ama hala öyle abi. H B O The Wire, Game of Thrones, Sopranos mesela H B O, yani müthiş bir şey, şey dizi Sopranos. En iyilerden biri olarak gösteriliyor. Bir gün umarım oralara geliriz de dizilere gelecek durumumuz olursa Sopranos'un bölümünü yaparız. Ben bayılarak izlerim yani.
Ama ondan önce o kadar kaliteli şeyler ya da böyle sıra dışı şeyler yoktu yani. Hani Pacino ile Streep'e mini dizi çektirmek falan mesela yeni bir şeydi yani. Öyle tavsiye ettik işte. Hadi bakalım.
Tamam, kusura bakma falan.
<laughs>
Dur dur biraz hadi sansasyon izlensin video. Erhan'a küfretti falan yazarım başlığına da.
Niye öyle bir şey yazıyorsun ya? Ay çok...
H B O ne diyorsun sen be?
<laughs>
<laughs> Devam. iki binler Streep için tiyatrolu, filmli, bir yandan da sosyal sorumluluk projeli geçiyordu. Önceden dört beş sene boyunca aynı türden işler yaparken iki binler başı itibariyle daha atak bir strateji belirlemişti ve tutturmuştu. iki bin dörtte Kuzuların Sessizliği'nin yönetmeninden Manchurian Candidate'le bu kez Denzel Washington'la aynı projede boy gösteriyor. Yine aynı yıl Talihsiz Serüvenler dizisindeki sıra dışı karakteriyle beğeni topluyordu. Bir tarafta politik bir karaktere hayat verirken diğer tarafta fantastik, bambaşka bir evrenin içinde komedi yapıyordu. Milenyum'a kadar ektiklerini biçiyordu diyebiliriz. iki bin altıda A Prairie Home Companion'la efsane yönetmen Robert Altman'la çalışma fırsatı buldu. Teklif geldiğinde anında kabul etmişti. Yine aksan yapıyordu, övgü topluyordu. Altman onun için herhangi bir oyuncudan yüzde yirmi beş daha iyi diyordu. Ana akım işleri genel anlamda gişede iyi sonuçlar elde ediyor. Eleştirmenler de artık Streep hakkında keskin yorumlarda bulunmuyordu. Ustalık dönemini yaşıyordu. The Devil Wears Prada'da Streep'i Paris'e götürmek çok maliyetli olacağından Amerika'da Paris dekorlu stüdyo kuruldu. Bu filmdeki kostümlerini de hayır işleri için bağışlayan Streep yüksek ücretiyle yine gündemdeydi. on dördüncü kez Oscar adayıydı. Rekor kırmıştı. Film üç yüz otuz milyon dolar gişesiyle o dönem Streep'in en çok kazanan filmi olmuştu. Yıldızlar Karması Mamma Mia'da bir müzikalde ABBA şarkıları arasında salınıyordu. Bu film için İsveç'e stüdyoya gitmiş, şarkıyı tek seferde hatasız okumuştu. Abba'dan Ben Anderson da oradaydı ve Streep için bu kadın bir mucize diyordu. Dönemin emekli James Bond'u Pierce Brosnan projede Streep'in olduğunu öğrenince filmle ilgili hiçbir bilgisi olmadığı halde imzayı basmıştı. Mamma Mia az önceki bahsettiğimiz filmi ikiye katlayıp altı yüz küsür milyon dolar gişesiyle Streep'in kariyerinde yeni bir rekora dönüştü. Yani anlayacağınız iki binlerde bugün bildiğimiz kadın oyuncu denince akla gelen ilk isim imajını inşa ediyordu. Arkadaşlar bir oyuncuya aynı tip rollerin yapışmaması gerekiyor. Öte yandan düzenli olarak iş alması ve onu diğer oyunculardan ayıran özelliklerinin olması da önemli. Yani bugün yerlere göklere sığdıramadığımız oyuncular bir dönem itilen kakılan, güvenilmeyen oyunculardı. Yani oyuncular kendi kariyerlerinin yükselişi, düşüşü ve gidişatını belirledikleri ölçüde bugünkü profillerini oluşturuyorlar diyebiliriz. Devam. iki binler itibariyle Rendition, Dark Matter ve Lions for Lambs gibi politik yapımlarda yer almaya devam ediyordu. Bu türde de hatırı sayılır bir kariyer yapmıştı. Wes Anderson'ın Fantastic mister Fox'un da missus Fox'u seslendiriyor. Doubt filminde şalını kendi örüyor. Benim de çok beğendiğim bir oyuncu olan Philip Seymour Hoffman'la rol arkadaşı oluyordu. Artık filmlerindeki mesajlarda çok daha sertti. Politik konularda fikir belirtmekten çekinmiyor, kanaat önderi tarafı ağır basıyordu. Yelpazesi bu denli geniş bir kariyer için artık üçüncü Oscar vakti gelmişti. iki bin on birde Mamma Mia'nın yönetmeniyle tekrar bir araya geldikleri Demir Lady, doksanlara damga vuran İngiltere Başbakanı Margaret Thatcher'ın biyografisine odak alan tüm dünyada ses getiren bir film olmuştu. Hem politik hem de ironik bir filmdi. Temsil ettiği değerler gerekçesiyle de Batı dünyasının gözü Streep'in üzerindeydi. Özellikle İngiliz aksanı yapma meselesi sinema dünyasının çok önem verdiği şeylerden biri. İngilizler kendilerinden başkasını İngiliz rolünde gördükleri zaman pençeleri hafiften çıkartmaya başlıyor. Bütün bunların ışığında Meryl Streep de yılların getirdiği birikimiyle rolüne çalışıyordu. Film dünya çapında yüz on beş milyon dolar gişe yaptı. Bu tür için çok iyi bir gişeydi. Bu filmden kazandığı bir milyon doları da Kadın Tarihi Müzesi'ne bağışlamıştı. Ve tabii üçüncü Oscar geldi. Bu sayıya ulaşan az sayıda oyuncudan biri oldu. Eski Başbakan Thatcher'ın danışmanları ise Streep'in performansını tek boyutlu ve ön yargılı buldu. Filmden bir yıl sonra Thatcher öldüğünde Meryl Streep bir açıklama yayınlayıp merhum başbakanın sevdiği ve sevmediği yönlerinden bahsetti.
Monsieur bak bu Thatcher konusunda da tamam Streep iyidir, güzeldir ama benim gördüğüm en iyi performanslardan biri Netflix'teki Crown dizisinin dördüncü sezonunda abi. Kadının biri bir Thatcher oynuyor. İnanılmaz. İnanılmaz ya.
Şey işte Gillian Anderson değil mi?
Ben diziyi izledikten sonra kimmiş bu kadın diye araştırdım abi. Kadının gerçek halini görünce şok oldum abi. Ya böyle bir şey olamaz yani.
Şeyde de mesela çok ters köşe bir performans. Sex Education'da da oynuyor Netflix'te. Onda da mesela bambaşka bir karakteri oynuyor falan.
Hmm.
İyi baya.
Sex Education'la Thatcher aynı kadın oynuyorsa hakikaten bu kadını o kadını da takip etmek lazım. Yani gerçekten çok başarılı. Crown dizisini de ayrıca öneririm. Yani izlemeyen varsa gerçekten güzel bir dönem dizisi.
Devam. iki bin on ikide Devil Wears Prada'nın yönetmeniyle tekrar bir araya geldi ve bir yetişkin komedisi olan Hope Springs'te bir başka usta Tommy Lee Jones'la birlikteydi. iki bin on üçte yine bir kara komedide Julia Roberts, Ewan McGregor gibi isimlerle karşımızdaydı ve aile ilişkileri üzerine odaklanıyordu. Julia Roberts hayranı olduğu Streep'le birlikte oynayacağını öğrendiğinde gözyaşlarını tutamamıştı. iki bin on dörtte yetmişlerde başlayan kariyerinde ilk kez bir western filmindeydi. İki yıl önceki rol arkadaşı Tommy Lee Jones yönetmen koltuğunda oturuyordu. Kadroda Hilary Swank gibi bir efsane vardı. Film Cannes Film Festivali'nde gösterildi. Fena yorumlarda almadı. Homesman türün takipçileri için izlenmesi gereken bir film olsa da gişede pis battı. Yine iki bin on dörtte The Giver ile bu kez bir bilim kurgu filminde iki bin kırk sekizde geçen bir hikayede kendisini görüyorduk. Bu kez rol arkadaşı Big Lebowski'den hatırlayacağınız Jeff Bridges'ti. Film yine bir roman uyarlamasıydı. Öte yandan Streep'in rolü romanda çok azdı. Filmde daha geniş yer verildi. Yine iki bin on dörtte oynadığı Disney yapımı masalların karması Into the Woods filminde masanın üstüne zıplayayım derken dengesini kaybetti, düştü ve az kalsın ölüyordu. Ve buradaki cadı performansı oldukça iyi yorumlar aldı. Opera becerilerini bu filmde de sergiliyordu. İlk kez bir Disney filminde oynamıştı. Bir yandan da serzenişte bulunuyordu. Kırkımdan sonra iki yılda bir cadı rolü geliyor. Bıktım diyordu. Bunlardan bahsederken de set ekipleri, oyuncular kendisini hayranlıkla izliyordu. Onunla çalışanlar kariyerimin en iyi deneyimi diyordu. iki bin on beşte yine bir komediyle karşımızdaydı. Kuzuların Sessizliği'nin yönetmeninden sıra dışı bir aileyi konu alan, kadrosunda Streep'in kızının da olduğu Ricki and the Flash filminde oynadı. Pek bilinen bir film değil ama yine boş durmadı ve film için temel düzeyde gitar dersi aldı. Ne gişede ne de sinema otoriteleri tarafında istenileni veremedi. iki bin on beşte bu kez bir kadın filmi yaptı. Kadrosunda şu videomuzda anlattığımız Helena Bonham Carter'ın da bulunduğu Suffragette, kadın hakları üzerine tarihsel niteliği olan Streep'in de içinde olmaktan mutlu olduğu bir filmdi. Kariyerini üç ana başlığa ayırırsak daha çok politik filmler, komediler ve dram, romantik yapımlarda yer aldı diyebiliriz. Suffragette'de politik filmleri arasında inci gibi parlayacaktı. İngiltere'de kadınların seçme seçilme hakkını aldığı dönemi anlatan bir filmdi. Helena Bonham Carter'la sette müthiş bir ortamları vardı. Gülme krizlerinden çekimler yarım kalıyordu. iki bin on altıda bu kez Berlin Film Festivali'nin jüri başkanı olmuştu. Oyunculuk işlerine devam ederken artık sinema dünyasının önde gelen isimlerinden biri olarak jüri başkanlığıyla, sosyal sorumluluk işleriyle karşımızdaydı. iki bin on altıda Florence ile kariyerinin ta en başında aldığı opera eğitimini kullanıyordu. Şarkı, opera, fiziksel oyunculuk, ağır dramlar, komediler, politik filmler, yapamayacağı şey yoktu. Onu bugün dünyanın en iyi oyuncularının arasında göstermenin sebeplerinden biri de budur diye düşünüyorum. Bu filmde söylediği şarkıları bizzat kendisi söyleyip kaydetmişti. Normalde sette kaydın üstüne okunurken yönetmenin isteğiyle sette bir kez daha şarkıyı söylemişti. Rebecca Ferguson bugüne kadar gittiğim oyunculuk okulları değil, benim asıl okulum Meryl Streep'tir diyecekti. Tabi bu filmde de buraya kadar bahsettiğimiz bir sürü film gibi yine Oscar'a adaydı. iki bin on yedide The Post'ta bir Spielberg filmindeydi. Rolü üzerine günlerce masa başı çalışması ve pratik yapan Streep, Spielberg'ün oyuncularıyla prova yapmadığını öğrenince şaşkına dönmüştü. Fakat set başladığında işler değişti. Spielberg Meryl'e hayrandı, Meryl de boş değildi. O da Spielberg'ün çalışma disiplininden oldukça etkilenmişti. Filmde oynadıkları gerçek karakterlerle tanışıp bilgi aldılar. Ve bu filmle ilgili garip bir bilgi de var.
The Post, Streep'in kariyerinde nadir filmlerden biri. Hem en iyi film dalında hem de en iyi aktris dalında Oscar'a aday olmuş. Streep'in filmleri arasında böyle bir örneğe rastlamak biraz zor. Yani bu filmde hem oyunculuk hem de eser sevilmiş. Birbirinin önüne geçmemişti. Tabi Spielberg filmi olunca da gişeden mutlu ayrılmışlardı. iki bin on sekizde Streep'in en güçlü gişe filmlerinden Mamma Mia geri döndü. Bu film ilk Mamma Mia'dan daha da yüksek gişe yaptı. Yine şarkılarını kendi söylüyor, parasını kazanıyordu. Günümüze yaklaştıkça Big Little Lies gibi H B O dizilerinde, Laundromat gibi yine politik göndermeleri olan, Amerikan tarihinin en büyük yolsuzluklarını anlatan ve festivallere de göz kırpan Netflix projelerinde yer alıyor. Big Little Lies da neredeyse yarım asırlık kariyerinde senaryoyu okumadan okey verdiği tek projeymiş. Yakınlarda yayına girmiş Netflix filmi Prom'da da müzikal işlerine bir yenisini ekledi. Yine Laundromat'ın ve Ocean serisi başta olmak üzere birçok büyük projenin yönetmeni Soderbergh'le doğaçlamayı filmin her yerine yaydıkları H B O projesi Let Them Talk'la karşımızdalar. Son dönemde Soderbergh'le işleri çoğalmış durumda. Devam! Günümüzde dünyanın en çok kazanan kadın oyuncularından biri. iki yüz milyon dolar civarı bir servetten bahsediliyor. Bu kadar rolünden bahsettik. Meryl Streep bir rol için teklif götürüldüğü, kabul ettiği ve deneme çekimi yaptığı neredeyse bütün rolleri almış. Bu da ulaşılması aşırı zor bir istatistik. Peki bu kadar anlattık. Onca yıldız varken, onca oyuncu varken, sizin büyük seri beklentileriniz varken neden Meryl Streep?
Evet Orkan, anlat hakikaten neden Meryl Streep
Oyuncu bölümleri yapıyorsan, bir kanalda oyuncuları anlatıyorsan, kadın oyuncu deyince ben keskin laflar etmeyi sevmiyorum ama aktris iki nokta üst üste Meryl Streep hocam. Kariyere bak. Müzikal, politik yapım, komedi, ajite daha böyle biçimsel komedi, dram, ağır dramlar, işte aile filmleri, dönem filmleri, opera, sesi, jesti, mimiği, mimiğiyle yaptığı yöntem, bütün enstrümanlarını cayır cayır kullanan bir oyuncudan bahsediyoruz. Sırf oynamak da değil. Geliyor diyor ki ben ne oynuyorum? Nerede metin? Oturuyorlar şeyle, yönetmenle düzenliyor. Böyle diyecek, böyle bir karakter olacak, bilmem ne yapacak. Edebi metinleri, onları bunları değiştiriyor. Çok böyle büyük oyunculuk kuramlarına yorumlar getiriyor falan filan. Hani duruşuyla, tarihiyle, şusuyla, busuyla çok böyle bambaşka bir oyuncu yani. Çok tekil bir oyuncu. Görmedik, görmeyeceğiz de.
diyorsun ha? Alttan da gelmiyor diyorsun yani onun gibisi.
elli sene ya. Bir o kariyerin daha kurulması elli sene. Zaten görmeyeceğiz. Ben otuz iki yaşındayım her an. <laughs> Şimdi başlasa belki yani.
Hayır canım, yani şu andaki şeylerden yani hani şu anda kariyerinin işte ilk on beş yirminci yılında olup bir dakika sen yok diyorsun da çok peşin hükümlüsün.
Yok.
Evet.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Evet.
Kim olabilir? Yeni Meryl Streep kim? Ama şeyleri unutmayın yani. Operacı olacak, biçimsel komedi yapacak. O metinleri böyle elden geçirecek. Aksan konusunda bir usta olacak. Bir numara olacak. Aksan ya. Ne kadar zor bir şey. Yani sen mesela nerelisin işte, İzmirlisin. Biri İzmirli mesela dizilerde falan oynamaya çalıştığı zaman ben birçoğuna gülüyorum. Gülüyorum yani. <laughs> Falan.
<laughs> Tamam peki. Sen sevmişsin yani. Yani ben de severim canım. Bir şeyim yok. Ön yargım veya bir olumsuz e, şeyim yok Meryl Streep.
Yok ya, sevmeyebilirsin abi.
Seviyorum da sinema şeyini çok takip ettiğim bir oyuncu değil yani.
Bir filme Meryl Streep için zaten hani izlemiyorum gitmiyorum demen de yine Meryl Streep'in eleştirdiği bir nokta zaten. Yani hepimiz e, erkek odaklı sinemayı takip ediyoruz. Hem yönetmen hem oyuncu tarafında. Bu konuyla ilgili de hadi yorumlarınızı yazın. Biraz ortalık kaynasın ya.
Mesela şey konusunda hemfikirim. Bu kadının yeteneği bir erkekte olsaymış şu anda çok daha farklı bir hikaye yazılıyor olurdu. Hani para kazanmasından falan bahsetmiyorum ben.
Umarım hatamız şeyimiz olmamıştır Erhan'cığım.
Olduysa da aşağıda zaten gelip suratına çarparlar, merak etme. <laughs> Ağzına sağlık, eline sağlık.
Eyvallah, senin de çok teşekkürler. Görüşürüz.
Şey, görüşürüz, kendine iyi bak.
Arkadaşlar yorumları, düzeltmeleri, eksikleri aşağı belirtiyoruz. Yorumlarınızı da aşağı sabitleyeceğim. Biraz da onları orada geçici olarak sabit tutacağım ki sizin böyle güzel eklemeleriniz, düzeltmeleriniz insanlar daha sonra onlardan yararlansın diye. Bu kadar da uzun konuşulmaz ya. Hadi bitiriyorum, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Dördüncü kez Golden Globe alıyordu. Pardon pardon. Streep'e ne getirdi? Al Pacino ile beraber ne yaptı?
Golden Globe.
Aldı mı?
Evet.
Tamam, söylüyorum o zaman. <laughs> Streep'in performansını iki boyutlu ve kaba buldum.
Tek boyutlu ve ön yargılı.
Oho. <laughs>